Kırılsa da kanadımız, asiye çıksa adımız. Kırılsa da kanadımız, asiye çıksa adımız. Duyan duysun, bilen bilsin gülüm. Böyledir bizim sevdamız. Duyan duysun, bilen bilsin gülüm. Böyledir bizim sevdamız.
Haksız, hukuksuz gözaltına alınarak tutuklanan Cumhurbaşkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu seksen gündür gözaltında. Hakkında şu ana kadar bir iddianame yok. Ne ile suçlanacağı henüz belli değil. Masumiyet karinesi gereği o henüz suçlu değil. Ama kendisine azılı bir suçlu gibi muamele ediliyor ve adını unutturmak için resimlerini, afişlerini yasaklıyorlar. Hangi yasaya, hangi hukuka göre bu yasak? Ortada bir mahkeme kararı mı var? Bu kararı hangi hukuki gerekçelerle alındı? Bakın, iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasanın yirmi yedinci maddesini önümüze koyuyorlar. Halbuki anayasa kişilere hak olarak tanınan toplantı, gösteri, yürüyüş kanunu aslında ruhuna uygun olmayan bir şekilde bu ülkede uygulandığından dolayı toplumda geniş bir infial yarattı. iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunun yirmi yedinci maddesi ise bir suç değil. Kabahat kanuna göre meydanlarda, parklarda, caddelerde ve sokaklarda afiş asmak suç değil. Olsa olsa kabahatler kanuna göre para cezayla cezalandırılabilir. O da kamuya ait olan yerlerde, izin almaksızın asılan yerlerde. Böylece fiili bir durum yaratılıyor.
Böylece fiili bir durum yaratılıyor. Bir keyfi bir uygulamayla beraber bir hukuk yaratılıyor. Olmaz. Onurlu, görevini layıkıyla yapan, devletine ve milletine bağlı pırıl pırıl insanları zorla uyduruk gerekçelerle evlerinden almaya devam ediyorsunuz. Tehditle korku salarak soruşturmaya güçlendirmek amacıyla yalancı tanıklarla delil yaratmaya çalışıyorsunuz. Terör bağlantısı var dediniz, fos çıktı. Evlerinde dolu dolu paralar var dediniz, çocukların kumbaralarındaki biriktirdiği paralar çıktı. bin iki yüz telefon dağıtıldı dediniz, yalan çıktı. Masak raporu var dediler, beş günde hazırlatılan tutarsız uyduruk bir rapor açığa çıktı. Valizlerde para taşınıyor dendi, sinyal kesitler çıktı. Daha neler var neler. Turpun büyüğü, dananın kuyruğu, ahtapotun kolları var. Ama ortada sadece içi boş dosyalar var. İşte böyle bir ortamda Ekrem İmamoğlu'nu suçlamak için her yerde başvuran siz, ama Cumhurbaşkanı adayımızın Ekrem İmamoğlu'nu suçsuzluğunu savunan biz. Sizin hukuksuzluğunuza karşı anayasa ve hukukun yasalarını savunan biz. Ve bugün Silivri zindanlarında tutsak olan ve sadece başını dik tutarak gökyüzünü gören yoldaşımızın pankartlarını, afişlerini, resimlerini biz de Bodrum'un gökyüzüne en yakın, en yüksek dağına astık. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu görebilesin diye. Bu hukuksuzluğu topluma anlatabilelim diye. Biz hukuku savunmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun suçsuzluğunu ispatlayarak onu Silivri'deki tutsaklığına son verdireceğiz.